Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yine seri olarak devam etmeyi düşündüğüm Spot King indikatörünü tanıtıyor olacağım. Eğer bu indikatörü ilk defa görüyorsanız bu indikatör şu anda tamamen ücretsiz ve bunu kullanarak kendiniz otomatik bir şekilde bot kullanabilir veya manuel işlemlere girebilirsiniz. İndikatörün ücretsiz kullanım linkini de videonun açıklama kısmındaki Telegram kanalımıza tıklayarak birazcık üst kısmı giderek hemen oradan linke tıklayıp favorilere ekleyip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bizim Oğuzhan arkadaşımız bu indikatörü bir bota bağladı ve bottaki sonuçlarını da sizlerle beraber bu videoda paylaşacağım. Fakat videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Şimdi arkadaşlar indikatörümüzü dediğim gibi e, bota bağlayıp kullanabiliyoruz veya manuel işlemler yapabiliyoruz. Çalışma sistemini sizlere rahat rahat anlatmaya çalışacağım. Bu arada bu üçüncü videomuz. Diğer videoları da yine kanalımızdan bakabilirsiniz. Öncelikle ben tamamen Oğuzhan'ın yaptığı gibi yapacağım. Oğuzhan bu botu şu şekilde çalıştırıyor. Futures'ı kullanıyor arkadaşlar. Komisyon oranımız yine görmüş olduğunuz gibi girili ve Oğuzhan beş yüz dolar yani iki yüz elli dolar üstü kullanıyor. iki yüz elli dolar iki x izole olarak kullanıyor, kullanıyor bu indikatörü. Toplamda beş yüz dolar işleme giriş bakiyesi arkadaşlar. Yine burada bakın sıfır nokta üç, sıfır nokta sıfır bir trailingimiz var. Hatta bunu biz şu şekilde sıfır nokta bir yapalım arkadaşlar. Stop loss'umuz da görmüş olduğunuz gibi on arkadaşlar. Buradan indikatörümüzün kullanım ayarları tamamen bu şekilde. Bizler bu şekilde kullanımımızı yapıyoruz. Buradaki sağ tarafta görmüş olduğunuz liste yaklaşık iki yıllık bir liste. Yani burada tamamen karma olarak benim indikatörleri test ettiğim coinler var. Bunların çoğunluğu, e, çok iyi coinler değil. Ben bunları bilerek seçiyorum. İndikatörün performansını görmek için. İyi coinler de var, iyi olmayan coinler de var. Fakat güncel coinler yok. Dediğim gibi bu liste iki yıllık. Şimdi örnek veriyorum, şu anda N K N'deyiz ve toplamda yüz dokuz tane işlem açmışız ve bizlere özellikler bölümüne geldiğimde dördüncü ayın üçünden şu anki tarih olan dördüncü ayın on sekizine kadarlık bir performansı gösteriyor. Biz buna kapatazsak on beş günlük performans diyelim arkadaşlar ve on beş günlük bu performansla bizlere yüz yirmi dolar para kazandırmış beş yüz dolar paramıza. Görmüş olduğunuz gibi burada hemen farklı bir coin'e tıklamak istiyorum. B N B'ye. Bu arada sizlere birçok fazla coin'den örneklendirmeler yapacağım arkadaşlar. Bunların hepsine teker teker bakacağız. Yani sadece çalıştığı coin'lerde değil, birçok coin'de, farklı coin'lerde de sonuçlarını sizlere göstereceğim. Fakat bugün internetimde bir sıkıntı var. Yüklenmede birazcık problem yaşayabiliyorum. Ondan dolayı lütfen affınıza sığınıyorum. Her coin'de açmış olduğu işlem sayısı fark ediyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın şu anda da örnek veriyorum. İşlemden çıkmışız. Herhangi bir işlemimiz açık değil. Buradaki yapmamız gereken tek şey şu. Benim sizlere önerim, eğer beklemek istemiyorsanız birden fazla bot kurabilirsiniz. Bunu da nasıl yapacağınızı sizlere anlatacağım. İndikatör sadece yükselen grafiklerde bizlere long işlem açtırıyor. Düşen piyasalarda long işlem açtırmıyor. Şu anda B N B'de herhangi bir aktif işlemimiz yok arkadaşlar. Ve kırk beş dolar para kazandırmış bizlere on beş günlük süreç boyunca arkadaşlar. Rahatlıkla buradan görebiliyorsunuz zaten bunu ayarlarda demin gösterdiğim gibi.
Fakat burada herhangi bir stop olmamışız. İsterseniz farklı coinlere de bakalım şu şekilde. Stop olduğumuz coinlerdeki performansını da sizlere göstermek istiyorum. Örnek veriyorum S T M X'deyim şu anda, bu coin zaten çok ciddi hacimli bir coin değil. yüz yirmi dolar bize on beş günde para kazandırmış. Bakıyoruz hemen stoplu işlemlerinde buradan rahatlıkla görebilirsiniz ve işlemlerden ortalama ne kadar kar aldığımızı da bu şekilde videoyu durdurup da sizler de bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle aşağı kısımlara indiğim zaman stoplu işlemi bulmaya çalışıyorum. Bakın burada yüzde dokuz nokta yirmi birlik bir stopumuz olmuş. Yani kırk beş dolarlık bir zararımız olmuş. Fakat işlemlere o kadar sık bir şekilde giriyoruz ki bizlerin karı her zaman maksimum seviyede oluyor arkadaşlar. Burada ben hangi coin'e girersem gireyim mükemmel performansı mutlaka göreceğiz. Örnek veriyorum iki yüz on dokuz işlem açmışız S X P'de ve burada birden fazla kez stop olduğumuzu şuradaki düşüşlerden görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen işlem listesine de geldiğimiz zaman da zaten stop seviyelerimizi buradan rahatlıkla ekran üzerinden görüyoruz. Bunun amacı şu. Stoplarımızın yüzde on olmasının amacı şu. yüzde on demek şudur. Piyasa eğer düşüşe geçtiyse piyasanın düzelmesi için bir fırsat veriyoruz. Bir süre bekliyoruz. Stop olacak mı olmayacak mı diye. Eğer olursa da hiç problem değil. Yine düştüğü yerden long piyasa e, devam etse de etmese de yatayda olsa dahi olmasa da dahi yine bizler işlem yapmaya devam ediyoruz. Bu se-, bu şekilde de çok fazla işleme girip çıktığımız için rahatlıkla karımızı alabiliyoruz. Bakın trailing kullandığımız için sıfır nokta doksan dört, bir on sekiz, sıfır otuz üç buradaki karlarımız tamamen değişken olabiliyor arkadaşlar. Bakın birçok kez stop olmuşuz ve herhangi bir şekilde bizleri etkilememiş. Bu en güzel özelliklerinden bir tanesi. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Örnek veriyorum sizin beş yüz dolarınız var veyahut en kötüsünden bahsedeyim, cebinizde sadece yüz dolar paranız var ve yumurtalarınızın hepsini aynı sepete koymak istemiyorsunuz. yüz dolara on dolardan on tane coin'e bot kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? on dolar on x, yani stop olduğunuz zaman on dolarınız yanacak şekilde kullanabilirsiniz. on tane coin'i kuracağınız için de bu sizler için herhangi bir problem teşkil etmeyecektir, emin olabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum S X B'yi kurduğunuz birinci botunuzu otuz dolar. Ocean'a kurduğunuz ikinci botunuzu yirmi dolar. Örnek veriyorum. L R C'yi kurduğunuz botunuzu e, buradaki sonucunda yenilenmesini bekleyin veya şu şekilde yapabilirsiniz. on dolardan beş tane bot kurabilirsiniz. Geri kalan elli dolarınızı herhangi bir stop olduğunuz zaman eğer o coin'de eksiye düşerseniz hemen onu telafi etmek için o oradaki on dolarlarınızı da, yani toplam elli dolarınızı da o şekilde koruyabilirsiniz. Kullanmak için elinizde tutabilirsiniz. Atıyorum L R C'den de on dört dolar kazanmışız. Ee, I C X'te de hemen şöyle yüz on dokuz dolar kazanmışız. Bakın on dolara on x ile kazanabileceğiniz tutarı gösteriyorum. Bakın dokuz dolar kazanmışız.
Yani tamamen rastgele coinleri sizlere göstermeye çalışıyorum. Atom'a geliyorum, on üç dolar kazanmışız. Veya şu şekilde yapabilirsiniz. Dostum ben yüz dolarım var. Bunu hepsini yumurtaları aynı sepete kullanmak istiyorum. on x girmek istiyorum. yüz dolarımın hepsi yansa da problem değil. Risk alıyorum diyebilirsiniz. Bu şekilde bir işlem yapmak istediğinizde de karlarımız tabii ki de tavan seviyesine çıkacaktır. Fakat ben bunu çok fazla önermiyorum. Çünkü stop durumlarında kendinizi, bakiyenizi toparlayabilecek, e, durumda olmaya, olamayabilirsiniz. Daha doğrusu, fakat kazancınız tabii ki de mükemmel derecede yükselecektir. Benim sizlere önerim on tane coin seçin abi. on dolardan on x coin, e, ya da beş tane coin seçin. E, e, nedir onun ismi? on dolardan on x coin, geri kalan elli dolar paranızı da herhangi bir stopa karşı elinizde tutmuş olursunuz. Mantıklı ve muazzam bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Oğuzhan da şu şekilde yapıyor. Hemen isterseniz onun da ne yaptığına bir bakalım. Oğuzhan burada bizlere ne yapmış? Demiş ki bakın iki yüz elli dolarlık işleme girmiş. E, şu anda zaten P N L'i dört nokta on bir. iki x olarak kullanıyor. Çok daha mantıklı. Bütün, e, emirinin büyüklüğü de beş yüz dolara tekabül ediyor. Bu da gayet mükemmel bir durum. Yani her girdiği işlemden Oğuzhan şu anda ortalama beş dolar on dolar arası bir para kazanıyor. Bu da, e, ne oluyor? Bunu bota bağladığı için de herhangi bir problem yaşamadan, gerek işteyken, gerek okuldayken, gerek servisteyken, gerek uyurken de rahat rahat botunu çalıştırabiliyor arkadaşlar. Kazançlarını da maksimum seviyede tutmuş oluyor. Bizler bunların zaten testlerini çok uzun süredir sizler için yapıyoruz. Long, e, vermesinin sebebi şu, short vermemesinin sebebi şu. Herhangi bir short verdiği zaman da bizleri stop edip bakiyemizin düşmesi veya sıkıntılı duruma gelmememiz için sadece long çalıştırıyoruz. Şunu da söyleyeyim. Benim şu anda bu testleri yapmış olduğum piyasa yükselen bir piyasa değil arkadaşlar kesinlikle. Aksine görmüş olduğunuz gibi sürekli inişlerin çıkışların olduğu bir piyasada yapıyorum ben bunu ve buradaki iniş çıkışlar bakın yüzde üçler, yüzde beşler yataydan dikeye artık nasıl görürseniz şu anki piyasanın zaten durumunu biliyorsunuz. Yani şuradaki düşüşler, e, ciddi derecede büyük düşüşler. bir dakikalık grafikte yüzde yedilere kadar düşüşler olduğu dönemde sizlere bu sonuçları gösteriyorum ben. Yani sadece yükselen piyasada long işlemlerin açıldığında ve ne tepki verdiğinde, e, bizlere o şekilde kar verdiği anlamına gelmiyor. Bilginiz olsun. Tam anlatamadım ama sizler de dediğim gibi indikatörümüzü yapmanız gereken tek şey videonun açıklamalar kısmındaki hemen, e, Telegram kanalımıza katılıp oradan bakın bizim hatta Telegram kanalımız burada. Onu da sizlere göstereyim. Telegram kanalımıza girdiğiniz zaman linke tıkladınız, girdiniz. Bakın ben burada sürekli zaten yeni videoları paylaşıyorum. Mutlaka sizin için de faydalı olur. Buradan kendinize, e, ücretli veya ücretsiz yine indikatörler bulabilirsiniz. Hemen geldim. Burada diyorum ki zaten daha önceden söylemiştim. Bakın burada indikatörün linki var. Buna tıkladığınız zaman karşınıza sayfa açılıyor ve favorilere eklediğiniz zaman da Rahatlıkla indikatörümüzü kullanabiliyorsunuz. Ayrıca rolin long nokta com'da bakın burada canlı destek var. Bu canlı destekten de sorularınız olursa teker teker sorabilirsiniz arkadaşlar. İndikatörümüzü bayramın sonuna kadar kullanabilirsiniz. Bayramda da sizler için süper bir indirim kampanyamız olacak. Bunu da kaçırmamak için yine bizleri takipte olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ayrıyetten dediğim gibi bot kurulumları ile ilgili de YouTube kanalımızda eskiye dönük birçok video var arkadaşlar. Bunları da izlerseniz Wunderbit veya Tricomas'la botunuzu kurabilirsiniz. Fakat benim tavsiye ettiğim Tricomas'la kurmanız. Çünkü e, zaman gecikmesi olarak Tricomas çok çok daha iyi Wunderbit'e göre ve e, aynı zamanda long işlemi ücretsiz olarak izin verdiği için Tricomas bizler için de ciddi derecede artısı oluyor. Bunu da değerlendirmenizi öneririm. Videoyu beğendiyseniz, kanala da abone olduysanız hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan. Bu Ramazan'ın son günlerinde de hepinize e, sağlıcakla kalmanızı diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.